Aklım başıma geldi. Sana haksızlık ettiğimi, yalnız kaldığını anladım.
Kimsin sen dedim. Gerçekte kimsin yani?
Bütün bu karmaşanın, cehennemin içinde boğulmuyorsam tek sebebi sensin.
İnsan neden geçmiş yaralarının üstünü kapatmak varken bunları inatla kanatmak istiyor?
O kızı bu insanların cehennemine mahkum ettin.
Sahipsizlerin yeni bölümünde Devran, annesine rest çekerek çocuklarla birlikte yaşamaya başlar. Bu süreçte Azize ve kardeşlerinin yanında kendini daha ait hisseder. Azize'ye karşı hisleri giderek derinleşirken Vera'dan uzaklaşmaya başlar. Ancak Vera pes etmeye niyetli değildir ve Devran'ı geri kazanmak için yeni hamleler yapar. Öte yandan Faruk, Azize'yi kaçırmaya kalkışacak Devran'la bir kez daha karşı karşıya gelir. Tüm bunlar yaşanırken Melis'in evden kaçması ona büyük bir bela getirir. Beklenmedik olaylar zinciri herkesin hayatını